Şunu soracağım. Aşk varken insan niye gider?
Şimdi gider başka bir şey cümle olur. Ona doğru yani gitmek kalmak doğru bir tanım olmayabilir. Ama şöyle ya bunu şimdi bunun niyesini anlatmak çok neden boşandığınız gibi bir şey. <laughs> Hani bunu anlatamam. <laughs> Hani bunu böyle söyleyemem ama başka bir yerden bir cevap verebilirim. Nasıl bu kadar iyi arkadaş kalabildik hikayesi. Bunun bizde aşk bitti, işte bir şeyler bittiği için değil, biz bir tam tersi birbirini çok seven iki insan, birbirini çok iyi tanıyan iki insan, ikimizin de en büyük hassasiyetinin dürüstlük olduğunu konuşabildiğimiz noktada en dürüst haliyle o esnada canımız bunu istemiyorsa, bayağı bu kadar bir şey yani, canımız evli kalmak istemiyorsa, ne kadar üzülürsen üzül, ne kadar o anın içinde ne yaşarsan yaşa, dürüst iki insanın boşanma şekliydi bizim için o. Sadece bu böyle dışarıdan şey gibi yanlış anlaşılan o, biz hani boşandık ve hemen bu kadar iyi arkadaş olmadık aslında. Bizim orada birbirimize müthiş bir alan sağladığımız bir, bir, bir buçuk senelik bir süreç var.
Yani bu da bir süreç.
Yani çünkü birbirimize karşı olan güvenimiz, bağlılığımız, bağımlılığımız, sevgimiz, her şey çok yüksekken ayrıldıktan sonra bir sene, 1,5 senelik bir birbirimize çok mesafelendiğimiz, birbirimizin alanlarını ayırdığımız, arkadaşlarımız, mahallemiz, sadece ortak paydanın adanın olduğu bir, bir, bir buçuk senemiz var.